Değerli basın mensupları, A K P iktidarı felaketi ranta çevirmeyi bir alışkanlık haline getirmiştir. Hepinizin bildiği gibi on beş Temmuz darbesi ve sonrasında büyük acılar yaşandı. Çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. Çok sayıda insanımız mağduriyetler yaşadı. Ordumuz ise yaşadığı bu ağır travmadan sonra toparlanmaya çalışıyor. on beş Temmuz sonrasında Türkiye K H K'larla yönetilir hale geldi. Bu olağanüstü süreçte darbe girişimi gerekçe gösterilerek hükümet tarafından özellikle büyük kentlerimizde yer alan askeri alanların kent dışına çıkarılması yönünde bir karar alındı. Bu kararı tartışabilirsiniz. Ancak sonuç olarak bu siyasi bir karar. Ancak bugün önümüzde duran önemli soru şudur. Boşaltılan askeri alanların geleceği ne olacak? Bu konuda birçok sivil toplum kuruluşu, meslek örgütü ve ilgili kuruluşlar gibi bizler de aynı kaygıyı taşıyoruz. Bu kaygıların gerisinde büyük alanların birçok başka kamu arazisinin başına geldiği gibi üç beş müteahhit üzerinden ranta peşkeş çekilmesi ve hali hazırda büyük sorunlarla baş edemeyen kentlerimizin daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalması olasılığı vardır. Değerli basın mensupları, öncelikle özellikle üç büyük şehrimizde ve ülke genelinde bu alanların büyüklüğüne dikkat çekmek istiyorum. Her ne kadar Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki İstanbul'un yüzde ikisinin askeri alan olduğunu söylüyorsa da TMMOB'un Mimarlar Odası'nın yaptığı harita üzerinden yerlerini işaretleyerek bu alanların İstanbul'un yüzde onuna tekabül ettiğini gösteriyor. Ankara'da bu oran yüzde on iki civarında olduğu yine Mimarlar Odası Ankara Şubesi tarafından ifade ediliyor. İzmir için açıklanan rakam on hektar büyüklüğünde dikkate değer bir alana dikkat çekiyor. Bu alanlarla ilgili haritaları sizlere ilettiğimiz bilgi notunda da göreceksiniz. Türkiye genelinde kentlerin içinde yer alan askeri alanların büyüklüğünün ise iki üç yüz yirmi altı bin hektar gibi devasa bir büyüklüğe karşılık geldiği resmi açıklamalardan da biliyoruz. Sayın Özhaseki bundan bir ay önce yaptığı açıklamada seksen bir vilayette üç bakanlık bir komisyon kurduk dedi. Milli Savunma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından bir çalışma yapıldığını belirten bakan, halkın ve belediyelerin bu alanlara yönelik taleplerini de dikkate alacaklarını belirtti. Şu ana kadar bizim yönetimde olduğumuz belediyelerin fikri alınmış değil, hiçbir belediyemize bu anlamda bir bilgi sorulmuş değil.
Değerli basın mensupları, büyük şehirlerimizin bugüne kadar imara açılmış alanların bir bölü onuna tekabül eden bu alanların nasıl değerlendirileceği konusu son derece önemli. Sorunlarla yoğrulmuş, betona boğulmuş bu kentlerimizin geleceği açısından da yaşamsaldır. Kaygılıyız. Çünkü söylenenlerin satır arasında bu stratejik alanların ranta kurban edileceğini söyleyen ifadeler var. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki konuya ilişkin yaptığı açıklamada bir yandan bu arazileri yeşil alan olarak kullanacağız diyor ama aynı açıklamada uygun olan alanları kentsel dönüşüm rezerv alanı olarak da kullanmaktan söz ediyor. Askeri alanların geleceğine yönelik kaygılarımızın sadece bu değerlendirmelerden yola çıkarak bir niyet okuma olmadığını da açıkça belirtmek isterim. Esasen askeri alanların boşaltılması konusundaki girişim ve projeler on beş Temmuz'dan çok önce başlamıştır. on beş Temmuz bu alanlara yönelik rant hevesleri için bir vesile olmuştur. Askeri alanların rant tesisine çevrilmesi konusunda çok sayıda örnek vardır. Sarıyer, Zekeriyaköy on beşinci Füze Üs Komutanlığı'nın da bulunduğu alanda bugün TOKİ ve Emlak Konut marifetiyle yapılan konut ve A V M füzelerinin yükseldiğini hepimiz biliyoruz. Bir zamanlar Ayazağa Jandarma Genel Komutanlığı olarak anılan alanda TOKİ ve benzeri kurumların ayak oyunları sonrasında bugün şu ünlü Maslak bin dört yüz elli üç projesi yükselmektedir. Benzer biçimde Esenler'de bulunan sekiz nokta yedi milyon metrekarelik askeri arazi kentsel dönüşüm projelerinde rezerv konut alanı olarak ayrılmış bulunuyor. Yani önümüzdeki süreçte yapılaşmaya açılacaktır. Geçtiğimiz döneme ilişkin bu tür örneklerin sayısını artırabiliriz. Ancak görünen o ki on beş Temmuz sonrası boşaltılan askeri alanlarda benzer türden yapılaşmaların önünü açan bir süreç başlıyor. Örnek isteniyorsa Tuzla Piyade Okulu'nun arazisini gösterebilirim. bin yedi yüz hektarlık alanı ile Tuzla Piyade Okulu'nun içinde bulunduğu arazi için hazırlanan bir bölü binlik, bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına bu alan içinde kalan kişilere ait arazilerin yüz dört bin metrekaresinin günübirlik tesis alanı, elli sekiz bin metrekaresinin park alanı olmasının önüne açmış bulunuyor. Bu alandaki askeri alan fonksiyonunu da iptal edildi. yirmi metrelik bir alanın ise yol bağlantısı olarak ayrıldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Değerli basın mensupları, Bu ve buna benzer müdahaleler ne yazık ki başta İstanbul ve Ankara olmak üzere büyük kentlerimizin betona dönüştürülmüş ulaşım sorunları içerisinden çıkarılamaz hale gelmiştir. Sel ve benzeri felaketlerin hazırlayıcısı olmuştur. Şimdi elimizde tarihi bir fırsat var. Boşaltılan askeri alanların bu durumun tekrarlanmasını istemiyoruz. O nedenle başta Çevre ve Şehircilik Bakanı olmak üzere tüm ilgili çevrelere, belediyelere, uzman kurumlara ve meslek odalarına bu konudaki önerileri, önerileri çerçevesinde kulak vermeye davet ediyorum. Başta Mimarlar Odası olmak üzere meslek odalarımız yapıcı eleştiriler sunarak boşaltılan askeri alanların bir bütünlük içerisinde sistematik ve planlı bir yaklaşımla ele almasını, özenli tasarım projeleri yoluyla farklı kamusal ihtiyaçlara hizmet edecek yeşil alanlar başta olmak üzere yapılaşma içermeyen kamusal kullanımlara dönüştürülmesini talep ediyorlar. Eğer bu sese kulak verirsek bu alanları büyük kentlerimizin içinden çıkılmaz hale gelen sorunlarını çözmek için kullanabiliriz. Eğer bir avuç rantçıya kulak verilirse ağır bedellerin ödendiği kangren olmuş bir kentleşme anlayışını sürdüreceğiz demektir. O yüzden yetkililere buradan sesleniyorum. Kentlerimizin geleceği için bir kez olsun kulağınızı rantçılara kapatıp kamusal taleplere açınız ve bu anlayışa dikkat ediniz. Bu şekilde yapacağımız bir çalışmayla geçmişte yaşanan birçok sorunu çözeceğimize olan inancımız da tamdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sorular varsa soruları alabiliriz.
Seyit Bey, e, Sayın Genel Başkan Başbakan'a bu konuyu iletmişti ve anladığımız kadarıyla da e, olumlu bir yanıt da almış gibi görünüyordu. E, hala bu endişeyi neden koruyorsunuz liderlerin e, bu görüşmesine rağmen birinci sorun bu olacak. İkincisi de başka bir konuyla ilgili malum ByLock e, sistemi üzerinden e, bazı operasyonlar yapılıyor ve bugün de yine yirmi bin kişilik bir listeden bahsediliyor. Bu kapsamda bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim. Tabii Sayın Başbakan'la Sayın Genel Başkanımızın görüşmesi esnasında bu konu gündeme geldi. Sayın Başbakan da bu konuyla ilgileneceğini söyledi ama geçmişte yaşadığımız acı tecrübeler ve geçmişte yaşadığımız, tanık olduğumuz konular bizi endişeye sevk etmiyor değil. Yani OHAL yasası çıkmadan önce, on beş Temmuz darbesi olmadan önce bile bunlara tanık olduk. Ve gelişi güzel bu askeri alanlar maalesef ranta peşkeş çekildi. Yani füze okulu bina füzelerine dönüştü ve o canım alanlar aslında şehirlerin sorunlarını çözmek adına önemli bir fırsatken maalesef rant alanları oldu. Biz şimdiden testiyi kırmadan uyarıyoruz. Tekrar hükümeti bu anlamda doğru yapmaya, doğru düşünmeye e, sevk ediyoruz. Kendilerinin yapacağı, atacağı bir olumsuz adımda takipçisi olduğunu ifade ediyoruz. Tabii ByLock'la ilgili ikinci sorunuza gelirse e, bu cadavı devam ediyor. E, maalesef e, hükümet bu işin içerisinden çıkamıyor. Kendi içinde de aslında şu anda karar mekanizmasının içerisinde de FETÖ'cü olanları bildiği için ne yapacağını şaşırmış durumda. Ama sonuçta e, görülüyor ki e, birçok masum vatandaşımız da bu süreçten çok olumsuz bir şekilde etkilenmekte. İşin askeri, adli, eğitim ayakları, birçok ayakları kuruldu ama siyasi ayağında hala bir değerlendirme olmadı. Siyasi ayağı hala maalesef gündeme getirilip oradaki FETÖ operasyonu gerçekleşmedi. Ee, biz bunun da gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu anlamda birçok insan bedel ödüyor. Belki de o karar mekanizmasındaki olan insanların tavsiyesiyle, yönlendirmesiyle bedel ödüyor. Bir an önce de mutlaka işin siyasi ayağının da değerlendirilmesi gerekiyor.
Efendim, on beş Temmuz darbe girişimini de ihbar ettiğini iddia eden eski subaylardan, emekli subaylardan bir tanesi dün yeni bir darbenin Kasım ayında ya da Ekim'in sonunda gerçekleşebileceğini, tedbirlerin alınması gerektiğini ifade etti. Siz bu iddialara diyelim nasıl bakıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir tehlikeyi siz nasıl yorumlarsınız? Var mı?
E, tabii on beş Temmuz'dan sonra da hepinizin tanık olduğu belli ihbarlar oldu. E, işte yok cuma günü, cumartesi günü, şu tarih falan dendi. E, tabii hala bir kaygı, hala bir endişe var ama e, bu saatten sonra ben çok da böyle bir tehdidin olduğunu düşünmüyorum. Ama burası Türkiye. Bir yandan da tabii acaba demekten de e, geri kalamıyorum. E, on beş Temmuz öncesi bana sorsaydınız, Türkiye'de bir darbe olur mu deseydiniz asla olmaz derdim. Asla böyle bir şey bugünün Türkiye'sinde yaşaya-, yaşamayız derdim. Ama karşı karşıya kaldık. E, fakat e, gene böyle bir bu saatten sonra böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama burası Türkiye. Evet. Başka soru yoksa çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.